Arkadaşlar merhaba. Bir kavşak dönüşüyle yine beraberiz. Arzu ile birlikte sınav çalışması yapıyoruz. Arzu önüne bak, kulağım bende, yolun gözde olsun. Ay gözün yolda olsun. <laughs> Pardon, dilim sürçtü. Şimdi kavşağa gelirken dikkat etmeniz gereken ilk şey, yokuş aşağı bir yoldayız. Ayağınızı bir gazdan çekiyorsunuz. Aracı birazcık hızı kontrol altına almanız gerekli, değil mi? Önce minik minik, çok minik frene dokunarak aracın hızını bir kontrol altına alıyorsunuz. Işığımız yeşil yanıyor. Bırak gitsin araba. Çok da böyle gaza frene basmak yok. Siz hızı hissedin. Aracın nasıl gittiğini hissederek davranın. Sinyali unutmadın Arzu. Ver tekrar bas hayatım. Sinyalini. Bazen sinyal kolu iyi basılmaz, atar. Görüyordur herhalde Arzu, değil mi Arzucuğum? Işığı gördünüz. Tam debriyaj bastınız. Yumuşak yumuşak. Frene aniden basmayın şimdi yaptığımız gibi. Vitesi ne yapıyorsun Arzucuğum? Hemen bir alıyorsun. Yavaş yavaş gidiyoruz. Frene sert basmak yok arkadaşlar. Minik minik böyle pamuk gibi biraz git istersen, bak önünde kaç arabalık boşluk var değil mi? Debriyajı saldınız biraz, hiç gaz vermiyorsunuz. Hafif debriyajı bıraktınız mı araba zaten gider. Çünkü biz yokuş aşağı bir yoldayız. Ve gideceğimiz yol belki de 1 metre ya var ya yok. O yüzden gaz basmaya gerek yok. Yeşil de yandı. Debriyajı yarıladın. Kavşakta görüyorsunuz iki tane girişimiz var. Birinci girişi geçtik. İkinci girişin hemen önünde tam debriyaja basıyoruz. Tam debriyaj, frene pamuk gibi dokunup ortalayacak şekilde kavşağa giriyorsunuz. Ve yine frene pamuk gibi dokunup bırak şimdi gitsin frenin biraz daha. Biraz daha gidebilirsin. Direksiyonunuzu da hemen düzeltiyorsunuz. Bu şekilde, aferin sana. Debriyaja bastığınız için aracınız rahatlayacak. Siz de frenle hız dengesini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Böyle şak diye frene basmak yok. Aracın nasıl gittiğini hissedin. Sanki ayağınız frenmiş gibi minik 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 dokunacaksınız. Bu kadar, kolay gelsin hepinize. Kavşaklar gözünüzde korkutmayın. Sadece girerken tam debriyaja basıp frenle hızınızı yavaşlatın. Hoşçakalın.